Selestit taşının özellikleri ve bilinmeyen faydaları. Kolay kırılır bir yapıda olan selestit taşı, stronsiyum, sülfür ve oksijenden oluşmaktadır. Düzensiz kırılımlara sahip olan bu değerli taş, daha çok doğal taş formunda kullanılmaktadır. İşlemesi oldukça zor olan bu taşı narin şekilde kullanmanız gerekir. Çoğunlukla melek taşı ile karıştırılır. Fakat bu iki taş tamamen birbirinden farklı minerallerden oluşur ve farklı gruplara aittir. Selestit taşı, Latince cennet manasına gelen bir kelimeden türetilmiştir. Bu sebeple cennet taşı ya da ilahi taş olarak da adlandırılır. Beyaz, sarı ve hatta kırmızı renkleri de bulunabilir. Ancak selestit çoğunlukla açık mavi ve beyaz renklerden oluşan kristal yapıda bir taştır. Açık mavi versiyonu genellikle jeotlarda bulunur ya da kümeler halinde oluşur. Enerji çalışması yapanlar arasında popüler bir taştır. Kümeler çevresel etkiler için daha iyidir. Çünkü enerjisi her yöne gitmektedir. Genellikle Amerika'da çıkarılmaktadır. Ayrıca Türkiye'de Sivas'ta, Angola, Avusturya, Arjantin, Belçika, Kanada, Mısır, İtalya, Libya, Madagaskar ve Meksika'da çıkarılır. Genellikle tortul kaya yataklarında deniz suyun çökelmiş olarak bulunmaktadır. Yüksek titreşimlerin taşı olan selestit, canlı ve güzel bir taştır. Kullanıcısını daha yüksek bir varoluş düzlemine yükseltilmiş gibi hissettirir. Bu taş, çakra temizliği ve topraklanma söz konusu olduğunda harika bir iş çıkarmaktadır. Zihni anında yumuşatır ve hem fiziksel bedene hem de ruha hizmet ettiği söylenebilir. Vücudun toksinleri atmasına yardımcı olabilir. Stresle ilişkili rahatsızlıkların iyileşmesine yardımcı olur. Sindirim problemlerini giderebilir. Sivilceler söz konusu olduğunda selestit taşının dokunuşu vücut için doğal bir merhem gibidir. Öfke, kızgınlık ve uzun süren kötü ruh hallerinden zihni temizlemeye yardımcı olur. İşlevsiz ilişkilerle mücadele eden kişiler için inanılmaz bir taştır. Sakinlik hissi yaratır. Kemik yapısını güçlendirirken iskelet sisteminin sağlıklı kalmasını sağlar. Kemik erimesi rahatsızlıklarına iyi geldiği bilinir. Uyumlu olduğu çakralar, boğaz çakrası, alın çakrası ve tepe çakrasıdır. Temsil ettiği burçlar ise İkizler ve Boğa burcudur. Selestit taşını tütsü, mum ışığı ya da tuz lambası yanına koyarak enerjisini temizleyebilirsiniz. Fiziksel temizliği için ise nemli bir bez ile narince silerek temizlemenizi öneririz.